Boş. Yavaş. Bizim ay kızın anası takılsınlar. Eski aşıklar. Bunlar tam bir eski aşık arkadaşlar. Bunlar birbirini seviyor. Kavga da etseler etmiyorlar da öyle büyük kavga da etmiyorlar. Aferin size. Bak koklattırmaz, koklama. Koklattırmaz. <laughs> Ay zibidiler ha. Tam eski aşıklar. Şimdi yorumlarda ee, Aygız'la ee, Haydut'un yavrusunu al diyor, diyorsunuz arkadaşlar. Ee, şimdi gerçekten de ben bunu söylüyorum. Ha, Aygız benim stilim değil. İnanın gerçekten de sevdiğim bir köpek ee, değil yani. Ee, hatta şunu söyleyeyim size, daha büyük konuşacağım. Ben e, Metin abiden e, yavru almayı dahi düşünmüyorum. Metin abinin köpeklerine kötü demiyorum. Hayır, tam tersi. E, çok güzel köpekleri var. Mükemmel köpekleri var. Ama herkesin zevki e, ayrıdır. Şimdi ben zaten baştan belli ne diyorum? Ben diyorum kendi ırkımı, kendi soyumu üreteceğim. Ben buna çaba gösteriyorum. İnşallah bunlar da e, benim soyumun başlangıçları olacaklar nasip olursa. E, bir de deli kızla kurt boğan. E, yani herkesin sevdiği bir e, tarz var arkadaşlar. O yüzden e, ben köpekte kangalı seviyorum. E, akbaşı seviyorum. Yani arazi köpeğini seviyorum arkadaşlar. Yani şu anda şu köpek beni hiç tınlamıyor, takmıyor. Çağırırım gelmez, giderim gelmez, giderim gelmez. Yani çok farklı bir şey. Ee, yani sürekli çıkarttığımda, ha bak ne dedim, bir, bir haydutuna, haydut da seslenmediği için şey yapmıyor. Ee, bir haydutuna anlaşıyor. Bir de bozoyla anlaşıyor. Ha bozodan da korktuğundan anlaşıyor. Ee, yoksa ona da dalacak zibidi. <laughs> Haydut nasıl koşuyor arkadaşlar, öyle böyle değil ya. Kız. Kimmiş kızım o? Ha? Tüt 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 tüt. Ama ben büyük bir olay unuttum. Yavrularım burayı kapatmayı unuttum. Ay kız buraya girerse vallahi <laughs> yavruları telef eder, Allah göstermesin. Bunu da örtelim şuraya. Tamam.
Sen ne örüyorsun burada sen sen? Sen ne örüyorsun burada? <laughs> Atlama. Atlama. <laughs> Ağzıma gözüme patileriyle giriyorsun. Yumruk atıyorsun. Boks atıyorsun. Ben bilmiyorum senin boksör olduğunu. <laughs> Dürzü. Arkadaşlar vallahi bu deli şey ay kızın kafa gerçekten kırık. Hayvan o tarafa gidiyor, bu tarafa geliyor, arkamdan geliyor sanıyor, arkaya hav hav diyor. <laughs> Sibidi. Hemen doğuşmaya yer arıyor. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir köpek. Hani hakkını yememek lazım. Fiziki, fiziği olsun, şunu olsun, bunu olsun, kafa yapısı olsun. Gerçekten güzel köpek. Yalana gerek yok ama e, kameradan da zaten e, gözüküyor, mükemmel duruyor. Ama gelin görün ki gerçekten de ama yani yaşamak lazım. Buraya gelip de şöyle benimle bir hafta bir dursanız, hal ve hareketlerine köpeklerin tam olarak iyice baksanız ee, diyeceksiniz İbo haklıymışsın. Gerçekten de öyle yani arkadaşlar. Ee, yaşamak lazım yani. Şimdi videoda on dakikalık video. Evet, oo, mükemmel hayvan. Ee, vazgeçilmez hayvan. Hep yanlış koşuya geldin haydut. Haydut yanlış koşuya geldin. <laughs> Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Vallahi önünde et var. Haydut. <laughs> Ters koşuya geldin haydut. Hani bozo aynı kaplan gibi oluyor arkadaşlar ya. Vallahi. <laughs> Bak hemen tetikte bekliyor biliyor musun? Ayaklar tetikte bekliyor arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Hey! Ben bu taraf... <laughs> Heh, gel kızım gel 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 gel. Ben bu tarafta kalır dedim ya, orada kaldı arkadaşlar. <laughs> Ben bu arada Aykız normalde e, dalaşır ama e, dediğim gibi haydutuna dalaşmıyor. Normalde bu pozisyonda kurtbağan, ha, e, yaman, pusat olsaydı yüzde yüz daldıydı. Haydut bir bu tarafa gelirsen halı kapanacak, çok güzel olacak oğlum. Gel. Gel bakalım oğlum. Gel. Aferin benim oğluma. Aferin sana. Tamam. Geçti. Gel gel. Açma oraları. Açma açma gel. Açma. Kapanmış perdeyi açma gel. Gel. De, deli kız da coşuyor. Ha. Bak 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 bak. <laughs> İnadınıza tüküreyim sizin. Değil mi? Hepiniz mi inadınız, inadınız? Ha? Deli, deli kızın duruşa bakın arkadaşlar. Bin kere maşallah var ya. Öyle ya. Aferin benim kızıma. Tamam tamam bokunu çıkartmayın. Tamam yeter gari. Allah Allah. Aferin benim kızıma. Şunun duruşa bakın. Bin kere maşallah var arkadaşlar. Kız ne oluyor, kapıyı açacaksın? Çekil oradan. Çekil. Git. Sen kafayı mı yedin, kapıyı açacaksın? Git. Su, su atayım da gitsin ha. Heh, git oradan. Ne var? Kapıyı açacaksın. Den, dengesiz. Vallahi boza çıkarsa mahveder sizi. Dur. Git. Git oradan. Tamam. Gidin hadi. Git. Gel buraya. Gel buraya. Vay zibidi vay. Bak daha bak daha. Suyu dökerim vallahi. Vallahi dökerim bak. Bir daha geçersen oraya dökeceğim. Hı. Yürü. <laughs> Kızım kapı açılırsa vallahi boza çıkarsa yalan eder sizi. Hayduta da çöker.
Bunların. Bunlar da burada doğuşuyorlar. Ne oluyor? <laughs> Hazır ola geçin bayım. Dikkat! Selam dur! Asker! <laughs> Aferin size. İleri marş! Bir iki. Uygun adım diye. <laughs> Ne var? <laughs> Haydut! Haydut! Boz abinle mi tartıştın lan? Ne diyor lan sana? He? Ben ben büyüyünce gel mi diyorsun lan sen yoksa bozoya? Ha? Bu iki, iki ekip boşta olsa ne olur arkadaşlar? Abo! Deli kız, ay kız, e, bozo, haydut. Abo! Abo! <laughs> Değil mi ay kız? Şuna bak, tükürüklerin sıçrıyor. Zibidi. İşte benim hiç sevmediğim olay işte arkadaşlar. Ağzının böyle e, sarkması, e, tükürüklenmesi sevmiyorum arkadaşlar yani. Neyse onu söyleyeyim ben size. E, benim stilim e, yani kurt boğan, bozo, misal haydut, ağızları düz. Çok güzel. Bunlarınki sarkık. Değil mi lan haydut? Değil mi lan dürzü? Renk, renk tonu çok güzel oturdu arkadaşlar haydutun. Maşallah. Ha, senin mi o? Senin mi o? <laughs> Onu mu takayım kafana? Ha? Giy bakayım kafana. Vallahi o bozonun bozonun. Bozonun kokusunu aldığında onu mu boğayacaksın? <laughs> Değil mi? Hadi ya. Arkadaşlar böyle haydutla bozo şey e, aykız da yan yana getireyim dedim. E, bir sonraki videomuzda görüşürüz. E, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.